Zengin bir ülkeye karar kılalım. Gelin hakkımıza sahip çıkalım.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, parti teşkilatlarıyla toplantılarına devam ediyor. Toplantılar koronavirüs tedbirleri nedeniyle online olarak gerçekleştiriliyor. Toplantı serisi beş ayrı ille devam etti. İlk toplantı Bağımsız Türkiye Partisi Konya Teşkilatı ile gerçekleştirildi.
Allah'ın izniyle bu güzel yolu, bu kutlu yolu, bu kutlu davayı taşımaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Hiç endişe etmeyin. Siyasi olarak önümüz Allah'ın izniyle bundan sonra çok açık. Hani bir öğrenci üç gün bakar soruya, bakar durur, bakar durur. Sonra gider hocasının yanına. Hoca soruyu onun gözü önünde bir çözer. Der ki ya hocam ne kadar kolaymış. İşte Haydar Hoca'nın ortaya koyduğu tezler, Haydar Hoca'nın ortaya koyduğu fikirler aynen buna benzer. Bize bunların nasıl yaşanacağını, nasıl hayata geçirileceğini en mükemmel bir biçimde defaten anlatarak bize bunları hazmettirdi, yaşattı. Bundan sonra bu fikirleri, bu davayı, bu bilinci, bu ışığı dünyada iktidar olmak için Allah'ın izniyle savaşımızı, mücadelemizi vereceğiz. Ve ölçümüzden hiçbir şekilde taviz vermeden, davamızın kimliğinden, kişiliğinden, namusumuzdan, şerefimizden ve haysiyetimizden asla taviz vermeden bu düşünceleri dünyada iktidar edeceğiz. Hiçbir endişeniz olmasın. Biz bu ülkeyi emin olun bütün siyasi parti genel başkanlarından çok daha iyi yönetebilecek donanıma ve kıvama sahibiz. Ve bunu da hayata geçireceğiz. Dünyaya bir ders olarak bizi bıraktı ve biz bu dünyaya bu dersi vereceğiz. Hiçbir endişeniz olmasın.
Hüseyin Baş, Konya'dan sonra bir toplantıda partisinin Eskişehir Teşkilatı ile yaptı.
Onun manevi gücüyle, onun fikirleriyle, onun davasıyla yolumuza devam edip bunu e, Allah'ın izniyle taçlandırmak için tüm mücadelemizi sürdüreceğiz. E, biz Eskişehir'e geldiğimizde hiç unutmam, babam bir gün bir konferansında dedi ki e, açın bakın dedi, ben de Eskişehirliyim dedi. E, evet, Eskişehirliydi. Biz de Eskişehirliyiz. E, isterseniz araştırın bakın. Bu yüzden Eskişehir ilimize çok çok e, önemli bir görev düşmekte.
B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş, partisinin Afyon, Kütahya ve Uşak teşkilatlarıyla da ortak toplantı yaptı.
Evet, zor bir süreçten geçtik. Ee, çok kıymetlimizi kaybettik. Ama bize bıraktığı malum hepinizin bildiği büyük miraslar var. Bu mirasların başında bizim davamız, bizim fikrimiz, bizim siyasetimiz gelmektedir. Dişimizle, tırnağımızla, etimizle, kemiğimizle, kanımızla bu noktaya getirdiğimiz bu davayı tabii ki de yerlerde bırakmayacaktık. Bu davayı sırtımıza aldık ve Allah'ın izniyle bizim neslimiz kesilene kadar bu dava ayakta duracaktır. Alnı açık, yüzü ak bir şekilde bu dava taşınacaktır. Ee, kıymetli Genel Başkanımızın yetiştirdiği kıymetli insanlarız ve birbirimize emanet insanlarız. Ve onun yazdığı, dünyada tek bir aç insan kalmasın diye yazdığı milli ekonomi modelini, insan hakları için yazdığı milli ekonomi modelini Dünyada tek bir aç insan kalmasın diye insan hakları için uygulayacak kıymetli bir kadro olarak bugün hazır bulunmaktayız. Ve bu sancaktarlığı yapmaktan olağanüstü memnuniyetimi sizlerle de paylaşmak isterim. Ve bunu e, canımın, kanımın, malımın son damlasına kadar bu yolda da feda edeceğime, feda etmekten asla imtina etmeyeceğimi sizlerin huzurunda da söz veriyorum. Sizlerden de aynı gayreti, aynı hassasiyeti bekliyorum. Biz bu işi başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Biz çok kıymetli bir yapıyız. Birbirimize sarıldığımız sürece yıkılmaz bir güç olarak e, bu davayı kıyamete kadar, kıyamet sabahına kadar inşallah taşıyacağız diyorum.